Evet, çok mutluyum. <laughs> Direkt böyle girdim. Ee, burası benim Clash of Clans hesabım geri döndü. Şimdi şey diyeceğim. Eğer Clash of Clans yükleyecekseniz veya varsa e, benim klanıma girebilirsiniz. Onu diyeceğim. Bir dakika. Ha, burada. Klanın adı GüFeBo. Bu yani. GüFeBo. Alttakini girseniz oluyor mu bilmiyorum. GüFeBo yazınca zaten direkt çıkıyor. Göstereyim. Klanlara gidiyorsunuz. Klan araya. Zaten direkt böyle GüFeBo yazın çıkıyor. Yazamadım ki. Allah'ım ya.
Yenildim.
GüFeBo. Ara. İşte bu klan. İşte bu klana girebilirsiniz. Şu bende ayrıl kısmında ayrıl görüyor musunuz? O ayrıl kısmından sizde katıl olacak. Oraya <laughs> oradan girin. Kat, diyoruz buradan katıldın değil mi?
Ha?
Şu ayrıl kısmından.
Oradan ayrıldım. Evet.
Yani katıldın değil mi?
Evet, katıldım oradan.
Katıl yazıyordu. Şu an ayrıl yazıyor öyle mi?
Ee?
Tamam.
Ama sen ayrılamazsın. Sen başkansın. Başkan ayrılamıyor.
Bili biliyor. Yo, ayrılabiliyor.
Ayrılamıyor.
Murat abim büyük ya. Ben ayrıldığım zaman Murat abim şey oluyor.
Ayrılamazsın bak.
Ne bileyim ben.
Bak ayrılamıyor.
Hayır hayır denemek istemiyorum.
Daha demin bastın ya, bir şey olmadı.
Basmadım, böyle yaptım.
Bak yeniden yap.
Böyle yap.
Hayır. Bas. Bir.
Basıyorum.
Çünkü bas. Bak bir şey olmadı.
Klanın ayrılmadan önce başka bir klan üyesi lider olarak seçmelisin. Ha, anladım.
Bak.
Peki. <laughs> Tamam. Liderler klandan ayrılamıyormuş. Bunu öğrendik. Ee, ve benim adım Gülay Feyza. Buradan bana arkadaşlık isteği de atabilirsiniz. Gülay Feyza.
Öyle.
Şu alttaki bu şeyi e, şu sosyale giriyorsunuz. Sosyale. Buradan bu ne? Ha. Oyuncu araya basıyorsunuz. Buradan benim şeyi alt...
Abi senin klan kalesi kaçıncı seviye?
Bilmiyorum, bir dakika bakarım. İsmimin...
Bak bir.
Of! Birinci seviye mi? Ne? <laughs> Olsun, sorun yok.
Benimki üçüncü seviye.
Çünkü neden? Eskiden o Yunus'un hesabı ikimizindi. İkimiz birlikte oynuyorduk. İlk o onu önce yüklediğimiz için
Hayır, benim adım Yunus Emre ama.
değiştirdik.
Evet. He.
Gülay ve Ye'ydi hatta. Yunus, Gülay ve Yunus yapacaktık. Yanlışlıkla öyle oldu. Hatta Türk Pro vardı. Klanımıza girmişti. Yunus'u Gülay, Yunus'a Gülay diyordu.
<laughs> Girmiyor klana, kaç kere davet ettim. Neyse. Dur Murat abimi de davet edeyim. Bu ne? Çevrilmiş davet başarıyla gönderildi.
Oyunu sildi o. Clash of Clans'ı sildi Murat abi.
Kim? Aman sersiz. Ya bari klanımda kalsaydı da öyle silseydi. Neyse. Şimdi işte bak L, bu ismimin altında yazan şeyi görüyorsunuz değil mi? Oradan onları, onu gireceksiniz. L Q yirmi. Hepsi büyük harf. Buradan oyuncu aradan. L başına da hashtag var. Q
İşte.
yirmi e, J sekiz V Yunus bir dakika.
Bak abla ne gelmiş? Kraliyet şampiyonu.
sekiz V R Q R Q. Evet. Buradan ara diyorsunuz. Gördüğünüz gibi çıkıyor. Arkadaşlık isteği gönderme yeri nerede bilmiyorum. Bir dakika bakayım. Arkadaşlara giriyoruz. Şimdi Yunus benim arkadaşım. Oradan galiba izleme. Ha. Arkadaşlıktan çıkar savaş mı yapıyorsun? Arkadaşlıktan çıkar kısmı var.
Hayır.
Buradan galiba arkadaşlık ekle kısmı oluyor değil mi? Buradan ekleniyor. Ne? Neyse öyle. Dediğim gibi isminin altında yazan şeye girip oradan atabilirsiniz. Tabi derecede ben kaç zamandır oynamadığım için gitmiş.
Ama bak benim neyim var. Bak bir savaş makinem var benim.
Tamam, iki saat konuşma.
E, e, e,
Bu video benim ikinci çekişim. Çünkü çok kötü olmuştu.
Bak abla.
Neyse. Yunus sus.
E, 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 o, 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 o.
Özür dilerim Yunus. Ama susar mısın? Dediğim gibi işte GüFeBo klanım. İs, işte ismim Gülay Feyza. Alt, ismimin altında yazan şeyi girerek gireceksiniz. Klanlardan buradan ara, arayacaksınız Güfebo'yu.
Abi çok güzel oluyor bu. Bak.
Hı hı.
Of, olmadı.
Sosyalden de arkadaş oyuncu aradan bakıyorsunuz.
Ya bakmıyorsun.
Ara diyorsunuz.
Bak.
Böyle.
Düş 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 dur.
İyi, aferin Yunus.
Düş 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 düş. <laughs> Dans ediyor.
Ha, video beş dakika tamam.
Düş düş düş.
Yunus! Lütfen sessiz ol. Vıştı vıştı ne ya? Allah'ım yarabbim. İşte klan kalesi normalde bozuk oluyor, yıkık oluyor. Kenarda böyle hareket ettiremiyorsunuz. Onu tamir ettireceksiniz. İlk paranıza tamir ettirin yani. Klanıma girin lütfen. Çok güzel olur. Çok mutlu olurum.
İlk paranızla o kadar yapamıyorsun ki ilk depoları yükselteceksin.
İlk paranız derken, ilk paranız derken para, o kadar parayı kazandığınızda yani tamir ettirmemezlik yapmayın.
Oho.
Klandan böyle size bağış yapılıyor falan vesaire. Klansız kalmayın. <laughs> İşte yorumlardan yorumlardan yazabilirsiniz.
Öldün lan.
Yunus sus.
Öldün.
Yorumlardan yazabilirsiniz işte şeyi.
Öldün.
Hmm, öyle.
Öldürün lan.
Yorumlardan yazabilirsiniz yani.
Öldürün.
Yani sizde yoksa Yunus lütfen sessiz ol bak.
Belediye binasını yıkın. Tamam. Yıkın şu belediye binasını.
Yunus lütfen.
Ne yapayım?
Sizde yoksa yükleyin yani. Çok güzel oyun. Çok güzel. Ben çok seviyorum. Acayip seviyorum ya. Çok seviyorum. O hiç bıkkınlık getirmiyor. Brawl Stars'tan çok daha güzel. <laughs> Yunus sen kötü kötü bak.
Seni bozacağım.
Bu kadar. Yani. Brawl Stars'tan, P U B G'den hepsinden güzel bence.
Yalancı.
Ha. Bir Minecraft falan geçebiliriz. Ne bileyim. Minecraft'ta paralı yük...
Of.
Neyse.
Hasta, hastalandı. Kaybettim.
Neyse bu kadar. Dediğim gibi bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Kanalıma girebilirsiniz. Adı GüFeBo. Yorumlardan yazın. Clash of Clans yoksa yükle, yükleyin bence yani. Çok güzel oyun gerçekten ya. O, beğenmezseniz silersiniz. Çok mu zor yani? Bu kadar. Bu ne kapı? <laughs> Anne.
Canavar. Oyun güncellendi ama hala.
Anne hesabım geri döndü. Çok mutluyum.
İyi, gözün aydın.
Gözüm
Soban alemde.
Ablam da anlaşma yaptık anne ablamla.
Anlaştın sen.
İnternetini açarsa açarsak onun klanına katılacağız.
Evet, kapattığım an çıkacak yani.
Hadi aç geleyim aç.
Neyse.
O kadar çok
Açtım zaten ya. Zaten daha, daha dört gigabayt varmış. Neyse.
Boya da.
Hadi. Hoşça kalın.
Yani
Görüşürüz. Bay bay.
Çok soğuk.
Abone olun.
Çok. Koca kutu gibi atam be.
Tekrardan son kez göstereyim. Burası işte isminin altında yazan şeyden, sosyalden arkadaş aradan, oyuncu aradan şey yapıyorsunuz.
Vay be.
GüFeBo'yu da klanından, ay klan değil, klanlardan klan aradan şey yapıyorsunuz. Bu kadar. Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Hadi bay bay.
Görüşürüz hadi bay bay. Buradan şey yapın. İstek gönderin isminin altındakinden. GüFeBo'ya da girin. Neyse bay bay, görüşürüz hadi. Yükleyin.
Ee?